Aleyküm. Selamun aleyküm gençler. Kardeş demiş ki, King demiş ki yüzünü gösterir misin demiş. Gösterdim kanka, istediğin oldum ya. Vallahi hiç göstermek istemiyorum ama gösterdim sırf senin için şu an. Aslında 50 aboneye gelince gösterecektim. Öyle bir planım vardı. Öyle demedim. Seni tanıyalım yahu yazmış bir tane yorumunda. Kanka vallahi istediğini yaptım. Bak beni tanıyor şu an. İsmim de Berat hatta. Bu arada Ankara Sincan'da oturanlar varsa söylesin bana. Ya da Ankara'da oturanlar. Kanka bir yer girelim, ben videoyu kapatacağım. Yüzümü göstermek için bu videoyu çektim. Normalde yüzümü göstermek için hiçbir amaç yok da hiç göstermek istemiyorum. Ama King kardeşimizi kıramadım. King bu arada bana kanalın ismini söylersen ben de seni takip ederim. Ben sen yani ne bileyim kanalım varsa yani takip ederim ben. De söylersen kanka güzel olur. Ne yapıyorsun lan? Abi biz oyuna daldık. Çıkak oyundan. Oyundan çıkak biz de. Ben şu an yüzümü göstermek için çekiyorum bu videoyu. Vay vay vay, Bella Reis bak buraya atmış bak tuzağa, bak bak bak. Bak adam yemedi, bak bak. Bak adam yemedi. Bak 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 bak. Ha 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 ha. Emzir'de çok iyi oynuyorum. Bugün fiyatı bayağı bir iyiydi. Yani öğrenci kostümü. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Sırf yüzümü göstermek için şu an videoya geldim de oynaya basmışız ya. Delirdik biz herhalde. Burada video bitsin. Görüşmek üzere, bay bay. Beni de tanımış oldun ki böylece. Görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet ol. İyi akşamlar diyorum ya. Ben daha ne diyeyim yani. Görüşürüz. Demişim, videoyu kapatamıyorum. Savaştayken niye böyle oldu? Heh. Görüşürüz arkadaşlar.